Yolda karşılaştık. Gel, gel hacı abi ha. Geliyor şöyle yanıma. Bu diyorum gözlere diyorum gözlere mi vuruldun? Gel şöyle yanıma gel.
Ne sayarsan say. Oldu işte.
Dur dur şuraya gel şuraya. Bu annemin gözlere mi vuruldun?
Bir şeyler oldu işte.
Nasıl bir şeyler oldu?
Heh, onu karıştırmayalım.
Niye? Aşık mı oldun?
İşte o. Ne sayarsan say oldu işte.
Ama alın yazısı.
Al arı yazı. Heh, heh.
Alnına yazılmış. Senin isim ne?
İbrahim.
Ama onun da güzel ismi var ha.
Var var.
Hayriye anne.
Halil İbrahim.
Var var.
İlk kim kime böyle gördüğünde içi ısındı?
Ne? Cenab-ı Allah emretti.
Emretti.
Biz de uygulandık yani.
Eyvallah. Yani diyorsun ki alnıma Hayriye yazılmış.
Yazıldı. Heh.
İbrahim abiyle Hayriye abla. Doğru mu? 7 tane çocuk.
Evet.
Doğru mu?
Doğru doğru.
Sevdin sen de.
<laughs>
Hayriye abla hep böyle gülüyor musun sen?
Ha ha gülerim.
Hep gülerim diyorsun. Mutluluğumu böyle gülmeye mi borçluyum diyorsun.
Ha ha iyi.
Böyle renkli mi giyinirsin?
Böyle giyiyorum işte, ne bileyim.
Eşarbı diyorum renkli mi bağlarsın böyle?
Ha ha bağlıyım.
Eyvallah. Var mı bir isteğiniz bir ricanız?
İsten sağlığı.
Yok çok sağ ol, Allah razı olsun.
Sizin de Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
Evet bunları da doldurmuşlar almışlar. Bunu böyle otobüste mi getirdin ya?
Ha ha otobüsüne gittim.
Allah seni nazardan saklasın ya. İyi arabaya mı koyayım bunu, ne yapalım?
Yok ben götürürüm onu, durmaz.
İyi hadi bakalım.
Yani caminin yukarısında bizim evimiz.
Tamam inşallah hadi bakalım.
Çayımızı içersiniz.
Allah sizden razı olsun. Hep böyle çay ikram ediyor mu ya?
Eder eder.
İyi Allah gönlünden ne geçiyorsa versin Hayriye anne.
Eder. Eder. He.
Yaş kaç Hayriye abla?
Vallahi 60 yer, 70 hele var işte.
70 varsın.
Ha ha var. Var da.
Varsın iyi hadi bakalım Allah nazardan saklasın. Adamı sakın takipten çıkma.
Yok yok çıkmaz.
İyi hadi bakalım. Evet değerli izleyicilerimiz, Artvin'de Yusufeli'ndeki yolculuğumuz devam ediyor. Tabi Erzurum'un meşhur cağ kebabı Artvin'le Erzurum, Yusufeli biliyorsunuz Uzundere, Tortum buralar sınır yerler. Cağ kebabı Yusufeli'nde de çok ciddi manada tüketiliyor. Kardeşimle beraberiz. İsim ne?
Akif Küçük.
Akif Baba bir meydan okuma falan var mı yoksa bu işin piri ne niye okuyorsun abi?
Bunun en piri benim.
Neye göre sensin abi?
En kaliteli, en lezzetli damak tadı bizde şu anda.
Neye göre diyorsun sen bunu?
Neye göre? Çünkü
Gel yanaş abi.
buranın otlaklarından büyüyen, buranın yetişen ve besisinden doğal olarak gelen koyundan geliyor. Buranın kendi koyunumuzdan geliyor.
Koyundan.
Aynen öyle. Ve şu anki çevre köylerde, şu Yusufeli'nin köylerinde büyüyüp yetişen gelen koyunları kullanıyor.
Odun.
Odun da buranın kendi bağ odunumuz.
Eyvallah. Meydan okuyorsun yani.
Aynen öyle.
Türkiye'de en iyi cağ kebabını Akif olarak ben yaparım diyor.
Aynen öyle yaparım. Sıkıntı yok.
Kaç yıldır çeviriyorsun?
Ben şu anda 15-20 yıldır bu işi yapıyorum.
Babadan kalma.
Aynen öyle.
Miras.
Babamın mirası yani aşağı yukarı 70-80 kilo rahat.
Kaç tane takıyorsun? Bitiriyorsun.
Aynen bitiriyoruz çok şükür.
Eyvallah. Bu Akif Baba fasulyenin faydası.
Bu
Söyle bakalım.
Değerli dostlar, biz şimdi Akif Bey'e sorduk. Bu tarafta da böyle pala bıyıklı bir kardeşim var. Bu kardeş misiniz siz?
Kardeşim.
Aa, bir dakika, gel gel yanaş gel ya yanaş. Ya gel yanaş gel yanaş, uzak durma.
Evet, merhaba, ben Lokman.
Tarzı görüyorsunuz. Burada diyor ben yaparım arzı, gözünüz görsün şöyle tarzı diyor. Ha buyur kardeş.
Evet. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bu kuru fasulye bizim buranın kuru fasulyesi, Yusufeli'nin kuru fasulyesi.
Eyvallah.
Yani ismi kuru fasulyesi sadece bir isim yapmıştır. Ama biz de kuru fasulye konusunda iddialıyız.
Yusufeli fasulyesi diyorsun, İspir fasulyesine, Çayeli fasulyesine, Kırklareli fasulyesine üstün diyorsun.
Aynen Yusufeli fasulyesinde üstün. Üstün.
Evet.
Fasulyemizin özelliği bizim burada başlayacak yüksek kesimlerde oluyor.
Faydası. Eyvallah. Et ne eti?
Yüksek kesimlerin fasulyesi. Etli dana eti.
Eyvallah değerli dostlarımız.
Şimdi sütlaç.
Et diyor, dana yiyeceksin bunu çıkacaksın diyor meydana diyor değerli dostlarımız.
Sütlaç konusunda da Hamsi köyden iddialıyım. Kim varsa gelsin Hamsi köyden.
Yusufeli'ndeki kardeşlerimiz hem cağ kebabı konusunda hem sütlaç konusunda hem fasulye konusunda meydan okuyorlar. Meydan burada, meydanı onlar okudu. Biz yaparız diyen varsa çıksınlar gelsinler diyoruz. Çıkın çıkın cağ kebabını yiyin ve gömün diyorum. Şöyle ben de kenardan bir lezzetine bakıyorum. Köylere doğru akıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.